Merhaba arkadaşlar, Dizi Gıybet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Üç Kuruş yeni bölümde neler olacak? Efe'nin Kartal'la arası açılacak mı? Efe'nin polisliği bırakmadığı ortaya çıkınca neler olacak? Leyla ile Efe komiserin aşkında gelişme olacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Ama Kartal'la Efe'nin arası bozulmasın, iyi iki arkadaş olsun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Efe komiser tehlikeli sularda yüzüyor. Polisliği bırakmayıp Kartal'ın mahallesinde adeta gizlice dolaşıyor. Kartal bunu öğrendi ve Efe'ye olan güveni tamamen bitti. İkilinin arası bir süre bozulacak ve birbirlerine adeta düşman olacaklar. Efe Ferhan'dan ve Kartal'dan aldığı destekle Baybars'ı yakalayacak. Leyla ise Kartal'a değil de Efe'ye güvenmeye devam ediyor. Ama sonunda Kartal'a değil Efe'ye inandığı için pişman olacak. Efe'nin görevini bırakmadığını bildiği halde kendisine söylemediği için Kartal Leyla'ya hesap soracak. Nezih'in ölümünden sonra Bahar da tehlikede olacak. Çünkü Baybars ve Azat Bahar'ı rahat bırakmayacak. Kartal Bahar'ı korumak pahasına hep canını tehlikeye atmak zorunda kalacak. Dizimiz aksiyonlu sahneleri ve sürekli yenilen konusuyla devam edecek. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça